Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kardeşlerim, bugün sizlere ümit, ümit var olmaktan, ümitsizlikten Allah'a sığınmaktan, ümitsizliğin nasıl bir e, bela olduğunu, insanların ümitsizlik sayesinde nasıl bir girdaba girdiklerinden e, bahsedeceğim. Kur'an'da Zümer suresinde galiba elli üçüncü ayet olacak. Bir ayet var. Hepinizin bildiği, daha doğrusu bilenlerin bildiği bir ayet. Bu ayet birçok sahabenin, işte mesela Abdullah İbni Ömer'in Kur'an'ın en ümit verici ayeti dediği bir ayet. Allah Resulü'nün bu ayeti ben dünyaya ve dünyanın içindeki hiçbir şeye değişmem dediği bir ayet. Bu ayet Estağfirullah, Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah. İnnallaha yaghfiru zunube cemi'a. İnnehu huvel gafurur rahim. Ey nefislerine günah işleyerek haddini aşan kullarım diyor Allahu Teala. Ya ibadi, ey kullarım diyor. Yani ayetin başında bile ayetin başında bile kullarım diye hitap etmesi Allahu Teala'nın insana muazzam bir ümit veriyor. Ey günah işleyerek kendi nefislerine zulmeden kullarım diyor Allahu Teala. La taqnatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. İnnallaha yaghfiru zunube cemi'a. Allah tüm günahları affeder. İnnehu, şüphesiz ki o huvel gafurur rahim. Çok gafurdur, çok bağışlayan ve çok merhamet edendir. Ayetin kısaca meali böyle.
Yani haddi aşan, nefislerine günah işleyerek haddi aşan demek, çokça günah işlemiş, çokça günaha bulaşmış insanlar. Kesinlikle Allah'tan ümit kesmeyin diyor. Bir başka ayetlerde biliyorsunuz Allah'tan ümidi ancak kafirler keser diyor. Yani Allah kendisinden ümit kesmeyi küfür olarak niteliyor. Birçok insanın kalbine su serpen bir ayet. Hatta Hazreti Vahşi'yi bu ayet sayesinde böyle ferahlayıp işte e, Vahşi iken Hazreti Vahşi yapan durum. Bugün insanlarımızın birçoğu bu günah bataklığına batmış, birçok günah işlemiş. Özellikle gençlerde böyle İslam'ın bu rahmet boyutunu, Allah'ın mağfiret boyutunu tam anlayamamış. İşte bir takım hocalardan, şunlardan, bunlardan sürekli cehennemi duymuş. Bir günah işlersen, bir hata işlersen hemen seni Allah'ın cehenneme atacağını, hemen yakacağını falan düşünen, işin özünü tam kavrayamamış birçok insan e, bu ümitsizlik batağında çırpınıp gidiyor. Bir türlü Rabbine dönüp Allah'ım beni affet, günahlarımı bağışla diyemiyor. Çünkü şeytan kişiye ümitsizlik aşılıyor. Diyor ki sen şu günahları işledin, şunu yaptın. Hangi yüzle Allah'ın huzuruna çıkacaksın? Hangi yüzle Rabbinle hesaplaşacaksın? Bari biraz zaman geçsin, işte biraz daha büyü, efendime söyleyeyim, yaşın ilerlesin, bir tövbe edersin, hacca gidersin vesaire gibi bu bunları ertelemeye çalışıyor. Bu şeytanın bu zokasını yutanlar kendilerini işte adam olabilmek, Allah'a dönebilmek, iyi bir Müslüman olabilmek için emekliliği, haccı, umreyi vesaire gibi durumları bekliyorlar. Halbuki bunların hiçbirisine gerek yoktur. Allah Resulü Ademoğlunun tamamı hata işler diyor. Herkes hata işler. Hata işleyenlerin en hayırlıları hemen Rabbine tövbe edenlerdir diyor Allah-u Teala, Allah Resulü. Dolayısıyla kişi günah işlediğinde Allah'ın kendisini affetmeyeceğini asla düşünmeyecek.
Rabbine dönecek, bir daha günah işlememeye azmedecek, pişman olacak günah işlediğinden dolayı Allahu Teala kesinlikle böylesi bir insanın günahını bağışlayacağını söylüyor. Şimdi diğer bazı ayetler var. Bütün günahları bağışlarım diyen Rabbimiz, herhangi biri demiyor bunu. Seni yaratan, yaşatan, bütün o tabiri caizse günahları işlemene bir anlamda izin veren, seni özgür bırakan Rabbin diyor bunu. Sen diyor yeter ki bana dön, Rabbine dön, ben senin günahlarını bağışlarım diyor. İşte Allah diğer bazı ayetlerde şirk hariç diğer günahları bağışlar diyor. Orada bir şey koyuyor. Unutmayın ki şirk de bir günahtır. Burada kastedilen şey şu. Yani şirk ile tövbe etmeden Allah'ın huzuruna giderseniz Allah bunu bağışlamıyor. Yoksa tövbe ettikten sonra şirk de sonuçta bir günahtır. Ve bu günahınızdan tövbe ettikten sonra Rabbimiz onu da bağışlıyor. Her insan günah işleyebiliyor. Mesela peygamberlerin bir takım hataları var. En basitinden mesela Hazreti Yunus. Yunus tebliğ görevini biliyorsunuz Ninova şehrinde yaparken insanların kendi davetine icabet etmediğini düşündüğü için şehri terk etti. Şehri terk ettikten sonra da insanlar iman ettiler ama Allah Azze ve Celle Hazreti Yunus'a bir ceza verdi. Ve kendini balığın karnında buldu. Yunus balığının karnında buldu. Ve böyle bir durumda ve men yaghfiru zunube illallah, yani Allah'tan başka günahları bağışlayacak kimsenin olmadığını hemen anladı ve Hazreti Yunus hemen Rabbine döndü. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin dedi. Senden başka ilah yoktur ve ben zalimlerden oldum. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Kendi günahını itiraf etti. Günahını itiraf etti ve Rabbine döndü. Beni bağışla. Seni her türlü e, kusurdan tenzih ederim dedi. Yani kişi burada tabii bize bir ders veriyor. Tövbe eden bir insan Allah'ı yüceltecek, onu övecek, kendi kusurlarını itiraf edecek ve gerçekten nedamet ve pişmanlık duyacak bu günahlarından. Yoksa günah işleyip de arkasından hemen hiçbir pişmanlık duymadan estağfurullah, tövbe ettim, Allah'ım beni bağışla diye içinden, kalbinden hiçbir şey hissetmeden yaparsa bu günahı, bu tövbeyi Allah kabul etmiyor zaten.
Ve e, La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin deyince Allahu Teala e, Hazreti Yunus Rabbimiz ne diyor? Festecebna lehu ve biz ona icabet ettik. Ve necceynahu minel gammi ve onu o gam durumundan, keder durumundan kurtardık diyor. Günahlarından utanıp haya edip kendi kendisine kızan, aynada kendine bakıp adeta kendi yüzüne tükürürcesine sen nasıl bunları yaparsın diyen bir insanı düşün. Bu insan kendine kızıyor, nedamet duyuyor, pişmanlık duyuyor, üzülüyor ama şeytan diyor ki ona sen bu yüzle Rabbinin huzuruna çıkamazsın. Tam manasıyla arınman lazım, tam dönmen lazım, bir daha asla hiçbir günah işlememen lazım, böyle bir imana sahip olman lazım ki ancak dönebilesin diyor. Bu bir aldatmaca. Sen azmedeceksin. Evet, dönmemeye azmedeceksin. Ama dönersen tekrar tövbe edeceksin. İşin yolu bu. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Rabbimizin diliyle bize ne diyor? Siz günah işlemeseydiniz Allah sizi helak eder. Yerinize günah işleyen sonra tövbe eden, sonra tekrar günah işleyen, sonra tekrar tövbe eden kullar yaratırdı diyor. Rabbimiz affetmeyi çok fazla seven, kulunun tövbesine çok sevinen bir Rab. Malumunuz Allah Resulü kulunun tövbesine sevinmesini şöyle tasvir ediyor. Diyor ki çölde devesini kaybetmiş bir insan düşünün. Deve çünkü çölde e, insanın en yardımcısıdır. Suyu üzerinde, yiyeceği üzerinde, çadırı, elbisesi üzerinde, bütün her şeyi üzerinde. Aynı zamanda o sıcak yolda, sıcak zamanda onu gideceği yere taşıyan bir binek, deve. Bunu kaybettiğini düşünün diyor. Uyudu ve bir de baktı ki kişi diyor devesini yanında buldu. Bu insan devesini bulduğundaki sevinci gibi Rabbiniz sizin tövbenize sevinir diyor. Allah Azze ve Celle bizim kendisine dönmemizi istiyor. Allah insanları cehenneme göndermek istemiyor. Şeytan, şeytanın orada adamlarının çok olmasını istemiyor.
Allah cehenneme atmaktan hoşlanan, insanları yakmaktan hoşlanan bir Rab değil. Allah Azze ve Celle sonsuz rahmetiyle kullarına aşırı derecede merhametli. Sadece kişi yeter ki Rabbini bilsin, ona dönsün, dönebilsin ee, ve Rabbine ibadetinde, taatinde hiçbir kimseyi ortak etmesin. Allah'ın en sevmediği şey bu ortaklık durumu. Rızık isterken başka bir ilah, hastalıktan kurtulmak için başka bir ilah, efendime söyleyeyim kızına koca bulmak için başka bir ilah, oğluna gelin bulmak için başka bir ilah. Yepyeni durumlara yepyeni ilahlar bulduğunda veyahut da Allah'a yakınlaşmak için yine Allah'ın senin gibi yarattığı bir kulu araya sokmak gibi şirk durumlarından, bu tür şeylerden uzak durursan, eğer tevhid ehli olursan, İnşallah Teala kurtulman çok çok e, kolaydır. Ama ibadetlerine şirk bulaştırırsan, seni yediren, içiren, büyüten, yaşatan, şu anını ve geçmiş anının tamamına hakim olan Allah Azze ve Celle olduğu halde, sen hayatına birilerini özel kul diye, işte Allah dostu diye, bilmem ney diye araya sokuşturursan, Allah işte o zaman buna çok öfkeleniyor. Çünkü senin gibi yarattığı bir kulu araya sokmana gerek yoktur. Bu Hristiyan inancıdır. Hristiyanlar böyle Allah'a direktmen gidemiyorlar. Araya papaları, şunları, bunları koyuyorlar. Bizim dinimize de, müminlerimize de, Müslümanlarımıza da bu bir yerlerden girmiş. Bunları bir insan düşünür, Allah ile arasına birilerini koymadığı takdirde, Rabbine sağlam bir akideyle yöneldiği takdirde, Allah'ın affedemeyeceği, hiçbir affetmeyeceği hiçbir günah yoktur. Ve sallallahu ala Resulina Muhammed ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.